Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuzda biraz Balatro'yu tanıtıcı, eğitim amaçlı bir video çekiyorum. Balatro aslında şu an çok sayıda oyuncusu bulunan ve gerçekten bağımlılık yapan bir oyun. Oyunu Steam üzerinden indirebiliyorsunuz. Telefon, bilgisayar, tablet gibi birçok platformu destekliyor. E, oyunda bazı deste türleri var. Her destenin kendine göre bir özelliği var. E, bunları tabii oyunu oynadıkça daha iyi anlayacaksınız. E, örneğin kırmızı destede artı bir discard veriyor. İşte sarı deste fazladan on dolarla başlıyor. E, oyunun Türkçesi yok bu arada. E, ama kısa bir süre sonra zaten e, alışıyorsunuz. E, ben daha çok Ghost'u tercih ediyorum. E, aynı zamanda da her destenin bir zorluk seviyesi var. Bu zorluk seviyesi de işte Small Blind'da para kazanamazsın. E, Ante için gereken puanlar daha hızlı büyür gibi. İşte markette satılamaz jokerler olur gibi şeyler var. <clears throat> Şimdi ilk aşamada biz e, base zorluk derecesinde bir oyun oynayalım. Aynı zamanda da biraz oyunu tanıtayım. Burada aslında e, şu an birinci antedeyiz. Her antenin üç roundu var. <clears throat> E, small, big ve burası da boss diye geçiyor. Yani şöyle, ya boss blind, her, her boss blind'ın kendine ait bir özelliği var. Mesela bu boss blind'da bize işte beş kartlı oynama zorunluluğu var. Oynaman gerekiyor diyor. E burada değişiyor tabii bunlar. Şuradan hepsini görebilirsiniz. Burada hatta jokerler, işte deste türleri, voucher'lar gibi birçok şey görünüyor. E, burada da işte pardon, şurada da bahsettiğim boss blind'ların özelliği. E, burada çeşit çeşit, mesela bu gelince hiç discard kullanamıyorsun. Bu gelince karolar e, debuff oluyor gibi <clears throat> özellikleri var. Şimdi small blind'la başlayalım. Bir de bu tek kısmı var. Onu da söyleyeyim. Tek, yani ben şu an e, birinci antenin birinci roundunu oynamam dersem bu skip blind'a basabiliyorum. Bu ne yapıyormuş? Paramı ikiye katlıyormuş. Tabii şu an çok bir param olmadığı için kullanmak mantıklı değil. E, bu güzel gibi görünebilir ama dezavantajı, ben şu an mevcut halimle mesela hiç jokerim yok. E, zaten üç yüz puanı bile zor yakalayacakken bir anda dört yüz elli puan yakalamam gerekecek. O yüzden oyunun çok kritik yerlerinde kullanılabilir. Ama genel olarak e, çok tercih edilecek bir şey değil.
Mesela Small Blind'la başlayalım. <clears throat> Şu an bizim birinci roundu geçmek için üç yüz puana ihtiyacımız var. Şimdi burada e, aslında Balatro'nun pokerle alakası şu. Poker ellerine göre burada da e, puanlama yapılıyor. Yani pokeri biliyorsanız bunu ezbere biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da zaten çok önemli değil. Buradan gelip bakabilirsiniz. İşte high card, pair, e, two pair gibi e, eller var. Atıyorum flush neymiş? E, aynı renge sahip beş tane kartı ifade ediyor. Yani siz burada şu şekilde beş tane kart aynı renk olursa flush yapıyorsunuz. Yani flush yapınca da otuz beş çarpı dört puan alıyorsunuz. Bu ne demek? E, çip kısmı otuz beş, malt, çarpan kısmı dört. Hmm, tabii jokerlerle bu çipleri ve çarpanları artırmaya çalışacağız. Çünkü oyunun ilerleyen zamanlarında bu bayağı büyüyecek bu rakamlar. Şöyle beş kart seçtiğim zaman mesela şu an elimde ne var? E, sadece bir tane per var. Şuradan da görebileceğiniz gibi. Yani bu el on çarpı iki. iki tane üçlüyü sayacak. E, on altı olacak burası. iki de çarpanım var. Bu el otuz iki puan verecek bana. O yüzden ben şimdi mesela şu dördünü discard edip üç discard hakkım var. Bunları discard edip bir vale bekliyorum. Ee, straight yapabileceğim o zaman. Şurada gördüğümüz straight'i yapabileceğim. Ee, bir daha discard ediyorum. Yine gelmedi. Bir daha deniyorum. Şimdi geldi. As papaz kız vale on diye oynuyorum. otuz çarpı dört. Tabii şurada her bir kartın puanı da bu otuza eklenecek. Ve bu eli geçeceğiz. üç yüz yirmi dört puan yaptık ve birinci roundu geçtik. Ee, üç art üç gold verdi bize. Elimizde kalan, şimdi toplam dört oynama hakkımız vardı. Birini oynadık. üç el kaldı geriye. Her kalan elimiz için bir gold veriyor. Ayrıca bu round birin ödülü de üç gold'tu. Toplam altı, altı dolar aldık. Şimdi burada ilk market geldi. E, markette şu sol alt kısımda Voucher var. Voucher her antede bir kere çıkıyor. Ve e, Jokerlerden bazen elde edemeyeceğiniz özellikleri bu voucher'larla alabiliyorsunuz. Ve Joker slotunuzu doldurmadan, şu an mesela beş tane slot hakkım var. Bunu doldurmadan bu özelliği alabiliyorum. Şurada Run Info Voucher kısımları, topladığınız voucher'ları görebiliyorsunuz. Ee, yine bu, bu ante bittikten sonra artık bu voucher değişecek. Yerine başka bir şey gelecek. Tabi aynısı da denk gelebilir. O yüzden olabildiğince toplayarak gitmemiz lazım. Burada da altta da iki tane e, kart kısmı var. Burada Joker gelebilir, Tarot kartı gelebilir, Planet e, gelebilir. Şu an mesela iki tane Joker kartımız var. Birini açalım dört golda.
Şimdi ben burada bütün jokerleri tek tek açıklayamayacağım. E, ama mesela burada şu an kupa oynadığımda üç e, çarpan veren bu jokeri seçiyorum. Normalde beş kupa yaparsam bir sonraki roundu rahat geçerim ama şuradaki e, diğerine de bakmak istiyorum. Şimdi bu tarot veren bir joker. Bu da oynadığın ele göre para veren bir joker. E, şimdilik tarotu tercih edeceğim ama öncesinde şuradaki hex kartımı kullanacağım. Bu bizim Ghost destenin bize verdiği bir e, özellik. E, bunu kullanarak bu jokerin aslında bir buçuk çarpan vermesini sağlıyorum. Şimdi bir sonraki rounda geçelim. Mesela bu, bu jokerin özelliği işte blind seçilince bir tarot kartı vermesiydi. Gördüğünüz gibi verdi. Bu tarot kartı da seçilen kartları karo yapıyor. Mesela şöyle göstereyim. Şu üçünü seçtim, kullandım. Karo oldu. Şu an buradan flush yapabiliyorum direkt. Burayı da böyle geçmiş olduk. Şimdi buradan bir sonraki elim artık e, Boss Blind. Boss Blind'dan sonra round bitecek. Round bitince de bu Voucher'ı bir daha alamayacağım. E, Burada ne yapabilirim? Yani çok önemliyse bu Joker'i satıp alabilirim. Hmm, yani şu an çok sorun görmüyorum. Paramı biriktirebilirim. Veya e, yani bu arkana paketlerini açabilirim. Bunların içinden de tarot kartları çıkıyor. Tarot kartları da bizim kartlarımızı düzenleyebilmemizi sağlayan şeyler. Mesela şöyle beş tane tarot açtım. Bu mesela bize mevcut jokerlerimizin satış bedeli kadar gold veriyor, dolar veriyor. Bu beş mesela, bu üç, bu sekiz dolar verecek. Full son kullanılan tarot kartının tekrar bir kopyasını veriyor. Az önce Diamond kullanmıştık. Tekrar onu verecek. Bu iki tane planet kartı oluşturuyor. Planet kartlar da şuradaki ellerin seviyesini belirliyor. Mesela ben high card için e, bunun planet kartının adı Pluto. Onu kullanırsam bu level iki olacak ve burası beş çarpı bir değil de işte on çarpı iki, on beş çarpı üç gibi gidecek. Yani oynadığınız elin, yani oyunun ilk başında straight flush şu an burada en güçlüsü gibi görünürken ben biraz planet kart kullanıp e, oyunun sonlarına doğru high kartımı straight flush'tan daha güçlü hale getirebilirim. Zaten genel olarak hepsini artırmanız çok olası değil. Yani çok gerek yok çünkü seçtiğiniz jokerlere göre bir tarz belirliyorsunuz. Yani bir strateji belirliyorsunuz. Çok basitinden yani şu an mesela ben burada kupayla ilgili bir joker aldım. E, bu da demektir ki aslında flush yani renk oynayabilirim. O zaman e, benim ilk etapta bu flush'la ilgili olan seviyeyi yükseltmem lazım. Onun dışında Magician var. E, bu da seçilen iki kartı Magician yapıyor. Magician da ne demek? Şurada geldiğinizde zaten sol tarafta gösteriyor. E, beşte bir ihtimalle yirmi çarpan veriyor. on beşte bir ihtimalle yirmi dolar veriyor.
Ee, tabi bu ihtimalleri artırabileceğiniz jokerler de var. İşte bu kartın tekrar tetiklenmesini sağlayan şeyler var. Hem jokerler e, hem de seal'lar var. Onları da göstereceğim. Dead de e, seçilen iki kartı yer değiştiriyor. Yani aslında şu ikisini seçip Dead kullanırsam soldaki kartı sağdakinin aynısı yapıyor. Şimdi devam edelim. Mesela Boss Blind'a geldim. beş kart kullanman lazım diyor. Çoğu zaman bu Boss Blind'larda elenmeniz çok olası. Çünkü atıyorum eli kupaya göre dizmişsinizdir. Bir sürü kupanız vardır. Kupaya göre jokerleriniz vardır ama buradaki Boss Blind işte bütün kupalar geçersiz der, debuff der. Ve muhtemelen orada elenirsiniz. Şimdi burada mesela bir flush yapmaya çalışacağım. Orada eli direkt şu alttan büyükten küçüğe veya rengine göre dizebilirsiniz otomatik. Ben şu an renk yapacağım için şu şekilde diziyorum. Mesela beş kupa bulduğum için burada renk yapabiliyorum. Mesela bu Boss Blind bize beş kart oynaman gerekiyor diyordu. iki kart seçtiğimde zaten burada da söylüyor, bu elden puan kazanamayacaksın diyor. Oynarsam izin vermedi. Ben şu şekilde oynuyorum mesela. Burada yazdığı gibi her oynanan kupa kartı üç çarpan verdi. Bu şekilde devam ediyorum. Ee, şimdi az önce tarotları konuştuk. Arkana paketlerinden tarot çıkıyordu. Ee, Joker paketlerini de gördük. Bir de Celestial Pack var. Bunlar da planet çıkaran e, kartlar. Mesela burada bu paketten iki tanesini seçebiliyorum. Şimdi ben mesela burada kupa ile ilgili bir jokerim olduğu için, yani renk flush yapma ihtimalim yüksek olduğu için Jüpiter'i alıyorum. Ve normalde benim flush'um e, otuz beş çarpı dört iken bunu kullandıktan sonra şurada da gördüğünüz gibi elli çarpı altı oldu. Hmm, mesela flush bulamadım diyelim. Pair yapacağım veya e, two pair yapacağım. Bunlardan birini de yükseltelim. Bir de spectral kartlar var. Bu kartlar da aslında e, tarotların daha gelişmiş hali. Şuradan belki bakabiliriz. Hmm. Şurada. Bunlar daha zor bulunan kartlar. Normalde şu an siz burada markette bu kartı görüyorsunuz ama bu sadece bu Ghost destesinin özelliği. Oyun başında söylediğim. Normalde bunlar buradan çıkmıyor. Şu altta Arcana Pack gibi Spectral Pack var. Onun için de çıkıyor. Yani bu kartları çok sık göremiyorsunuz. Ee, Ghost destede bile çok sık göremiyorsunuz. Ama diğer destelerde daha da azalıyor bu. Ee, bu Spectral kartlar da yani e, ekstra özellikler veriyor. Mesela şu kart herhangi bir jokerinizin e, herhangi bir jokerinizi uygulayıp mevcut Joker slotunuzu bir artırabiliyorsunuz. Ama bunu yaparken eldeki kart sayısını da bir azaltıyor. Yani normalde bir el oynadığınızda önünüze sekiz kart geliyorsa yedi kart geliyor. İşte Raid mesela, e, şimdi Joker türleri var. Bu nadir olan bir Joker oluşturuyor random bir şekilde. Ama paranı da sıfırlıyor mesela. Gibi gibi. E, oyunun en e, zor bulunan jokerleri Legendary jokerler. Onlar da sadece bu Soul'dan çıkıyor. Markette bulamıyorsunuz. E, bu Soul'u bulmak için de işte bir Spectral Pack bulmanız lazım. Veya bazen arkanaların içinde de çıkabiliyor. Jokerler dediğim gibi seviye seviye. Yani burada başta common jokerler var. Yani bunlar aslında yaygın olarak, rahat olarak bulabileceğiniz jokerler. Ee, biraz ilerledikçe şurada uncommon jokerlere geçiyoruz. Common'lara göre biraz daha zor bulunan. Daha sonra rare'ler var. Nadir jokerler. Bunlar da yine e, zor bulunan jokerler. Ama demin de bahsettiğim gibi en zoru bu legendary olanlar. Efsanevi jokerler. E, bunların geldiği oyunlar genelde keyifli oluyor. E, onun dışında burada bahsetmem gereken tarotları, planetleri konuştuk. Deste türleri, voucher'lar, jokerler. Zaten bunlar dediğim gibi zamanla oynuyor oynuyor oturacak şeyler. Seal'lar var mesela. Her karta bir seal verebiliyorsunuz. Ve bunların her birinin ayrı özelliği var. Ee, bu arada bu seal'ları da yine e, Spectral kartlar aracılığıyla verebiliyorsunuz. Yani bu Red Seal'ı veren Dejavu diye bir Spectral kart var mesela. E, onunla verebiliyorsunuz. Tabii bunu vermenizi sağlayan bazı jokerler de var da onlar biraz detay kısım. Bu mesela işte oynandığı zaman üç dolar veriyor. Bu oynanan kartı tekrar tetikliyor. Mesela demin e, Magician karttan bahsetmiştik. E, orada on beşte bir ihtimalle yirmi dolar veriyordu. E, bu tekrar tetikleyince bir daha denemiş oluyorsun. Veya işte bazı yani bazı stratejiler için e, çok güzel bu. Red Seal zaten muhtemelen oyun sonu destenizin e, tümünü Red Seal'lı bir hale çevirmeniz gerekir. E, Blue Seal oyun sonunda Blue Seal'e sahip bir kart elinizde kaldıysa e, son oynadığınız ele ait bir planet kart oluşturuyor. E, ilk etapta karışık gibi duruyor ama e, bu da oldukça kullanışlı. Bir de Purple var. E, Purple'da da bu Purple e, Seal'e sahip herhangi bir kartı discard ederseniz random bir tane hmm, tarot oluşturuyor. Burada bu şekilde. E, başka burada bahsetmem gereken Bir şey var mı diye bakıyorum. Hmm, oyunda bu arada ilk başta, yani ilk başladığınız zaman bütün jokerler açık olmayabilir. Oynadıkça bu jokerleri tamamlıyorsunuz. Başta bunların bir kısmı kapalı olabilir. Yavaş yavaş açılıyor ama. Genel hatlarıyla oyun bu şekilde. Yani güzel stratejiler geliştirilebiliyor. Yani oyun gerçekten bir strateji oyunu. Ve çok derin taktikler yapmanız gereken durumlar olabiliyor. Bu arada her oyunun bir seed'i var. Yani seed dediğimiz şey bu oyunun kimliği aslında. Ve siz bir kimliğe sahip bir oyunu tekrar oynayabiliyorsunuz veya bir başkasıyla paylaşabiliyorsunuz. Mesela ben burada seed run deyip buraya herhangi bir seed girdiğimde bir arkadaşım da bunu girdiği zaman direkt benimle birebir aynı oyunu oynuyor. Yani markette aynı şeyler denk geliyor, aynı kartların içinden aynı tarotlar, aynı jokerler çıkıyor. Birebir aynı. O sebeple bazen mesela internette böyle eğlenceli oyunların seedleri paylaşılır. O seed'i alıp onları da deneyebilirsiniz. Tabi bildiğim kadarıyla seed'le oynayınca bu collection'ı e, açamıyorsunuz. Bu collection'daki jokerleri açamıyorsunuz ama yine keyifli olabiliyor. Hmm, burası da bu şekilde. Bir de challenge'lar var. E, challenge'lar da işte e, bazı güzel görevler koymuşlar. Mesela hiç joker olmadan oyunu kazan e, gibi birçok mod var. Bu arada oyunu kazanmak dediğim aslında oyun e, ante sekize geldiğiniz zaman oyunu kazanmış oluyorsunuz. Bitiyor. Ama sonsuz modu açıp oradan e, devam edebiliyorsunuz oyunu oynamaya. Mesela benim daha önce maksimum ante yirmi altıya gelmişim. yetmiş beşinci rounda gelmişim. Ve puan olarak da en fazla bunu yapmışım. Böyle istatistikler de mevcut. Yani tanıtım olarak söyleyeceklerim bunlar. Yine keyifli bulduğum oyunların videolarını bu kanala yükleyeceğim. E, isterseniz kanalı takip edip onları da izleyebilirsiniz. Destek vermek için beğeni ve aboneliklerinizi bekliyorum. Herkese iyi günler.